Goldpara nokta com'un değerli izleyicileri, para piyasalarında haftaya e, yine e, gündem aynı. E, işte Japonya'da e, parasal genişleme e, açıklamaları, Çin'de lider değişikliğinin ekonomik olarak ne getirip ne götüreceği beklentileri, diğer taraftan Avrupa'nın e, Euro bölgesinin yüklü kamu borcu olan ülkelerin bu borçlarını döndürme konusundaki sorunların hala devam ediyor olması, diğer taraftan Amerika'da mali uçurum konusunda hafta sonunda yapılan e, görüşmelerin olumlu geçmiş olmasının bir miktar iyimserliği, içeride de Merkez Bankası'nın yarın yapılacak faiz toplantısında elli baz puanlık faiz üst limitini aşağıya çekme beklentisi piyasaların gündemini oluşturuyor. Bu arada e, özellikle içeride Halk Bankası'nın halka arzı ile ilgili e, talep toplamanın e, Cuma günü sona ermesinden sonra e, bu hafta e, işlemleri başlayacak. Bu da bir hacim artışı getirebilir. Her ne kadar hafta sonu e, kar realizasyonlarıyla e, yetmiş bin yedi yüz doksan puandan kapandıysa da İ M K B yüz endeksi bugün dış piyasalarda bir miktar duyarlı olmak üzere ve faiz indirim beklentisiyle bir miktar yukarı yönlü seyirlerle tekrar yetmiş bir bin puan üzerine gidebilir. Orada yetmiş bir bin üç yüz direncimiz var. Bu geçilmesi halinde yetmiş bir bin yedi yüzler görülebilir. Dolayısıyla yukarı yönlü seyirler söz konusu olabilir bu beklentilerle. Ee, dışarıda ise Avrupa borsalarında yine e, zayıf seyir devam edecek gibi görünüyor. Bugün Asya ve Uzak Doğu borsalarında e, bir miktar karışık seyirler, hafif yukarı yönlü seyirler de görüldü. Amerika piyasaları haftayı yükselişle tamamlamıştı. E, orada da mali e, e, uçurumla ilgili olumlu e, gelişmeler olduğu takdirde borsalarında hafif yukarı yönlü seyirler görülebilir. E, dolayısıyla e, borsa cephesinde içeride bir miktarda pozitif ayrışma bu haftada görülebilir diye düşünüyorum. Tahvil bono faizlerinde e, yüzde altı nokta kırk ikiler seviyesinden kapanmıştı. Orada da faiz indirimi beklentisiyle e, yine hafif aşağı yönlü seyirler görülebilir. Döviz cephesinde istikrarlı seyir devam edecek diye düşünüyorum. Dolayısıyla bu haftaya e, yine bir miktar olumlu başlıyoruz dış piyasalar ve iç piyasa itibariyle. E, ancak bu arada Cuma günü Şükran Günü nedeniyle Amerika piyasaları kapalı. O bakımdan e, Perşembeye kadar dış piyasa fiyatları içeride yansıma bulacak ve hareketlerinde hareketler görülebilir. E, ama Cuma günü dış piyasalar, özellikle Amerika kapalı olacağı için dış piyasalarda biraz daha sakin seyir görülebilir. E, bu haftanın gelişmeleri genelde böyle. E, Amerika'dan gelecek ekonomik veriler ve Avrupa'dan gelecek tabii haberler ve e, ekonomik veriler de yine piyasanın e, üzerinde etkili olacak. Bu arada İsrail'in e, Filistin'e saldırısıyla oluşan jeopolitik gerginlik de yine yakından izlenecek. Bunun zaman zaman piyasalarda fiyatlanması da söz konusu olabilir. Bu bakımdan biraz daha temkinli bir e, piyasalarda seyirlerde görülebilir. E, haftaya e, böyle biraz e, olumlu başlıyoruz. Ama hafta içindeki gelişmeler piyasada şekillendirmeye devam edecek diye düşünüyorum.